Hemşire deyince ilk aklınıza gelen nedir?
Hemşire denilince aslında neyin hemşiresi olduğunu merak ederim. Çünkü devlet hastanesinde çalışan bir personel mi e, yoksa özel sektördeki bir hemşire mi? Çünkü ikisinin arasında çok büyük fark var. Yani bir hemşirenin bir hastaya gülümseyebilmesi için illa tanıdık veya özel hastanede görevli olması gerekiyor benim kanaatimce.
Sağlık gelir.
Peki e, hemşirelerin yaklaşımından memnun musunuz sağlık hizmeti alırken?
Memnunum, evet.
Yaşadığınız hiçbir olumsuzluk oldu mu hemşireyle alakalı?
Olmadı. Üç defa ameliyat oldum. Çok memnun oldum.
Yaklaşımlarından memnunuz.
Mem- memnunum, evet. Ben ne dersem hep kibar davrandılar. Hep güzellikle yanaştılar. Güzel konuştular. Hep memnun kaldım yani.
Hemşire deyince inne, korku. <laughs>
Sen olmak ister miydin hemşire?
Evet. Vallahi hemşire gelince deyince destek geliyor aklıma. Hep sağlık konusunda pek çok şeyde destek geliyor. Yeterince önem verilmediği geliyor aklıma. Böyle yani. Büyük bir boşluğu doldurduğunu düşünüyorum sağlıkta.
Artık Hemşire olmak ister miydin?
Evet.
Ee, neden isterdin peki?
Çünkü çok para kazanıyorlar.
Çok para kazandıkları için. Peki, teşekkür ediyoruz.
Hemşireden beklentimiz ilgili, yani kendi işini güzel yapması beklentimiz odur.
A T T geliyor. <laughs> Yani hani büyüyünce olmak istediğim bir meslek olduğu için hemşirelik direkt o geliyor yani. Böyle hastane, hastalar falan.
Çok zor bir meslek. Hakikaten çok zor. Yani şimdi ben erkek olmama rağmen hemşirelerin yapmış olduğu mesleği yapabileceğime inanmıyorum. O kan, o hizmet, o bayağı çok bir özveri gerektiren bir iş.
Bazı hemşireler çok güzel davranıyor. Çocuğu korkutmuyor. Bazısı da sert oluyor. Sert oldukları zaman ben de onlara sert çıkışıyorum. Onların da ona göre kendine göre bir sıkıntısı, stresi vardır kesinlikle. Onu algılıyorum ben de.
Hemşireler e, hastanelerin olmazsa olmazlarındandır yani.
Hemşire deyince aklıma iyi şeyler geliyor. Mesela bazılarının elleri hafif oluyor, bazılarının elleri ağır oluyor. Bazıları acıtıyor, bazıları acıtmıyor. Yani iyi bir şey geliyor ama elleri hafif olanlar geliyor genelde.
Sen olmak ister miydin hemşire?
Olmak isterdim ama yani <laughs> ne bileyim öyle kan görünce falan.
E, kan endişemiz, korkumuz mu var?
Tutuyor o yüzden.
Ama onların eğitimini alıyorsun, belki alışırdın.
Alışırdım yani. Ama yani puan yetmiyor sonuçta. <laughs> Gerek yok.
Puanları mı yüksek diyorsun?
Evet.
Hemşire olmak istedin mi hiç?
İstedim.
Okuyor musun şimdi?
Okuyorum.
Hangi bölüm?
Çocuk gelişimi. Ya bilmiyorum, hemşirelik daha iyi bir bölüm olarak geliyor bana. E, Aslında çocuk gelişimi yerine hemşireliği okumayı çok isterdim. Ama olmadı. Yani ne bileyim, hemşirelere farklı gözle bakıyorlar. İyi bir meslek sahibi olarak Değerlendiriyorlar.
Bence iyi bilgili olmalı. Bir işini bilmiyorsa, yapamıyorsa hiç uğraşmalı, uğraşmamalı diyorum.
Hemşirelerin hastalara bakı, bakımından memnun musun?
Hastalarım.
Heh, hemşirelerin. Hastanelerde, sağlık ocaklarında.
Sonlu kıştan bir geldim. İnne vurundum da. He dedi ki sen geri gel yarın tesunu dedi. Belki kireçleme var bacaklarında dedi. Sen geri gel, yarın ben seni bir doktora göstereyim dedi.
Hemşire mi dedi?
He.
Güler yüzlü müydü?
Onda gelemedim, pek tatlıydı.
Yani hastayla ilgilenmesi lazım. Mesela bir çocuk baba hani evladıyla nasıl ilgileniyorsa hemşire de hastasıyla öyle ilgilenmesi lazım.
Biraz daha titiz ve biraz daha işlerine dikkat etmeleri lazım gerçekten. Çünkü insanlar e, yapılan en küçük hatadan e, dolayı uzun seneler bunun şeyini yaşayabiliyor, sıkıntısını.
Bir haftadır iğne vurunuyorum, hastanedeyim şu an, daha yeni çıktım. Çok memnundum. Çok güler yüzle karşıladılar. Hani sakinleştiriyorlar. Ateşin yüksek oluyor. Kendinden geçmiş oluyorsun. Yani sakinleştiriyorlar. Ben memnunum Yozgat'ta hiçbir olumsuz bir hastaneyle veya hemşireyle karşılaşmadım şu ana kadar.
Hastayken yardımcı olan insanı çağrıştırıyor ama eski hemşirelerle şimdikileri kıyaslayınca şimdikilerin daha vicdanlı olduğunu düşünüyorum. Ya vicdanlı olsunlar, başka hiçbir şey istemiyorum. Çünkü en ufak bir hatada hemen şey oluyor. Yani serum çıkarın diye gitmek bile sanki çok büyük bir yükmüş gibi geliyor insana. Ee, yani işlerini yapmalarını istiyorum ve azarlanmamak istiyorum en önemlisi.
Bir, son birkaç senedir memnunum. Yani önceden çok ters davranışlarla karşılaşabiliyordum. Ama e, bu son iki senedir davranışlar değişti.
Ee, sizin hiç e, hemşirenin sunduğu hizmette karşılaştığınız bir olumsuzluk oldu mu? Ya da bir vatandaş olarak bir hemşireden beklentiniz nedir?
Hayır kızım, çok güzeller. Çok yumuşaklar yani. Öyle sert bir kimse değiller.
Erkek hemşirelerimiz de yetişiyor artık biliyorsunuz. Ne diyorsunuz bu konuda?
Hepsi de iyi. Hepsi de yüze güleç yani.
Memnun musun hemşirelerin sunduğu hizmetten?
Memnun olmaz mı ya? Memnunum. <laughs>
Hemşirelik hani çok kutsal bir meslek ama benim yapabileceğimi düşünmediğim için hiç hayal etmedim. Ya, gayet iyi, hani ben hiçbir olumsuzluk yaşamadım onlar hakkında, hemşireler hakkında. Çok da iyi davranıyorlar. Yani ülkemdeki hemşirelerden memnunum.
Artık erkek hemşirelerimiz de yetişiyor ve artık meslek yüksek öğrenimle e, mesleğe başlıyor. Tercih edenler bu mesleği. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Yani güzel bir tercih aslında. Olmalı yani, erkeklerin de bu işte olmaları güzel bir şey bence.
Erkeklerin <laughs> eminim daha tebessümlü olacağından eminim ben.
Karşılaşmadım, o da normal tabii, o da olabilir. Niye olmasın?
Ben yani şunu isterim. Erkek hastalara erkek hemşire bakması lazım. Evet. Bayan hastalara da bayan hemşirelerin bakması lazım. Hatta bu doktorlar için de geçerli yani.
Peki erkek hemşirelerimiz de yetişiyor artık. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ya ona pek sıcak bakmıyorum açıkçası.
Güzel bir durum. Arkadaşlarımız da var okuyan hemşirelik. İyi yani.
İlla ki ihtiyaçtı. İhtiyaç olduğu için böyle bir işe başladılar. Yani mutlaka olmalı tabii ki. Bayan kadar erkek hasta da var çünkü.